Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı ve çok güzel bir poğaça tarifi paylaşacağım. Bildiğiniz poğaçalardan çok farklı ve gerçekten çok lezzetli. Deneyen herkesin müdavimi olduğu çok ama çok lezzetli bir poğaça. Bugün kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen sizleri bekletmeden yapılışına geçiyorum. Cevizli soğanlı poğaçamız için bir paket yaş maya kullanıyoruz. Yaş mayayı hemen karıştırma kabıma alıyorum. Mayanın üzerine iki su bardağı ılık sütümü boşalttım. Benim bu bardağım dört yüz miligram, yani iki yüz milim bardak ölçüsüyle iki su bardağı. Burada iki yemek kaşığı toz şekerim var. Toz şeker, ılık süt ve mayayı on dakika kadar bekleteceğim. Sonrasında diğer malzemeleri ekleyip hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Maya, süt ve şekeri on dakika beklettim. Mayamız güzelce eridi. Hemen şimdi sıvı yağı ekliyorum. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi azar azar unumu ekleyeceğim. Yumurtanın da sadece sarısını kullanıyoruz. Dilerseniz hamuruna beyazını koyabilirsiniz ama ben koymuyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Bu poğaçayı yıllar önce arkadaşım var benim, çok yakın, çok sevdiğim bir arkadaşım Züleyha'da yemiştim. O kadar hoşuma gitti ki inanın hemen tarifini aldım. O zaman belki sekiz dokuz yıl öncesinden bahsediyorum. Umut Sepetim nokta com daha çok bebekti, çok yeniydi. Sadece internet sitesi vardı o zamanlarda. YouTube yoktu, Instagram zaten yoktu, Facebook bile yoktu. Düşünün yani yıllar öncesi. Ee, hemen denemiştim. Gerçekten çok güzel bir poğaça tarifi. Arkadaşımla ilk yediğim zaman kaç tane yedim hatırlamıyorum bile. Önce iki su bardağı unu ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Kalan unu da azar azar ilave edeceğim. Az malzeme ile çok farklı ve çok güzel bir poğaça olacak. dört su bardağı unla bakın bu şekilde yumuşak bir hamur oldu. Şimdi azar azar bir su bardağı daha un ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur olacak. Şöyle hamurumu yoğuruyorum. Poğaçamızın hamurunu yoğurdum. Şöyle bakın yumuşak bir hamur. Elimize hafif yapışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Böyle hafif, e, nasıl söyleyeyim, hamurumuz çok katı olursa çok pufidik olmaz poğaçalarımız. Ama böyle hafiften elimize yapışacak kıvama geldiği zaman yoğurmayı bırakıp üzerini streçleyip mayalanmaya bırakabiliriz. Hemen hamurumun üzerini streçliyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Ben de o arada poğaçamızın iç harcını hazırlayacağım. Bu poğaça biraz farklı. E, hamuruna koyuyoruz malzemelerini. Yapılışı hem çok kolay hem de çok lezzetli bir poğaça çıkıyor ortaya. Bu şekilde hamurumuzu mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken ben de soğanlı karışımı hazırlayacağım. Bunun için üç yemek kaşığı civarında sıvı yağı tavaya alıyorum. Bir adet soğanı yemeklik doğradım. Yemeklik doğradığım soğanımı tavaya ekliyorum.
Soğan yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Soğanımı kavurdum, yumuşadı. Şimdi birazcık tuz ekleyeceğim. Ve burada da bir kase dövülmüş cevizim var. Cevizle buluşturacağım. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz ama benim biliyorsunuz küçük kızım var. Eğer acı olursa o yiyemez. O yüzden pul biber eklemeyeceğim. Ama normalde pul biber gerçekten çok yakışıyor. Hafif böyle acımsı bir tadı oluyor. Kavrulan soğanların üzerine tuzumu ekliyorum. Burada bir kase irice çekmiş olduğum cevizim var. Cevizi de ilave ediyorum. Soğan ve cevizleri karıştırıyorum. Mayalanmış olan hamurumuza bu karışımı ekleyeceğiz. Bu şekilde harcımız hazır. Poğaça hamurumuz mayalandı. Hemen streç filmi açıyorum. Ve hazırlayıp soğutmuş olduğum soğanlı, cevizli karışımı poğaça hamurunun üzerine boşaltıyorum. Poğaça hamurumuzu bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, yapımı birazcık farklı ama lezzeti gerçekten çok güzel. Şöyle önce hem havasını alalım hamurumuzun, hem de soğanlarla güzelce karışmasını sağlayalım. Hamurumuzu bu şekilde karıştırıp tekrar çok az yoğuruyorum. Hazırlamış olduğumuz hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz. Ve bu şekilde elimizle yuvarladıktan sonra pişirme kağıdı serili fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Dilerseniz bu poğaçaları normal klasik poğaça yapar gibi hamurun içerisine koyarak da hazırlayabilirsiniz. Fakat bu şekilde hamurun tamamına dağıldığı için çok lezzetli oluyor. Her lokmada ağzınıza cevizin ve soğanın tadı geliyor. Hakikaten çok güzel bir lezzeti var. Bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu poğaçayı mutlaka deneyin. Hem çok farklı hem de çok lezzetli. Poğaçalarımı hazırladım. Şimdi üzerini örteceğim ve yarım saat kadar tepsi mayası için bekleteceğim. Sonrasında yumurta sarısı sürüp yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarımı kırk beş dakika tepside mayalandırdım. Şimdi üzerine bir adet yumurtanın sarısı ve bir tatlı kaşığı süt karışımını süreceğim. Önce şöyle güzel bir karıştıralım.
Poğaçalarımın üzerine yumurta sarısı ve süt karışımını sürdüm. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında üzerleri güzelce pembeleşinceye kadar pişireceğim. Şöyle bakın, yumuşacık, puf puf, gerçekten çok ama çok güzeller arkadaşlar. Şöyle bakın, misler gibi. Hemen içini açıp sizinle de paylaşayım. Şöyle bakın. Şu an poğaça acayip derecede sıcak. Böyle elimde zor tutuyorum ama bir taraftan sizinle de bir an önce paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın. Gerçekten harika bir dokusu ve harika bir kokusu var. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.